Tamam, bakırcılıkta marka oldukları cümlenin malumu. Son yıllarda çelik ve alüminyum sanayide hayli yatırım yapmışlar. Markası şu ya da bu olabilir. Vitrinlerde gördüğümüz tencere ve tavaların çoğu Maraş'tan imal ediliyor. Çaydanlıklarında.
Bu yaptığımız ürünler, çaydanlıklar Türkiye'nin genelde her yerine gitmektedir. Ayrıca ihracat yapılmaktadır. %80'inden Kahramanmaraş'a hitap etmektedir çelik sektöründe. Yaptığımız ürünler de bunlardır.
Şimdi bunlar Türkiye'nin dört bir tarafına dağılacak, öyle mi?
Dört bir yana dağılacak, evet.
Firmaların üretim güçleri çok yüksek. Hem kendi ürünlerini piyasaya arz ediyor hem de fason çalışıyorlar. Havada sanki bir metal tadı, sanayi bölgeleri güm güm pres sesleriyle inliyor.